Arkadaşlar bugün sizlerle yumurta oyunu yapıyoruz. Kırmadan sadece boyama çalışı yapıyoruz. Ve dışarıya paten kaymaya çıkacağız.
Evet. Şimdi malzemelerimizi gösterelim. Bu ve bunlar.
Yumurta, kalem.
Evet. Şimdi anlatıyoruz. Elif Eslem söyledi gerçi ama bunları kırmadan şekiller vereceğiz. Biz sabah bunları yedik değil mi Elif Eslem? Hayır Ali Ecmel. Bunlar kırılır, bekle sana da vereceğim. Şimdi bunları kırmadan bakalım Elif Eslem bunları boyayabilecek mi ya da üzerine şekiller verebilir falan. Kendisi bilecek artık. Bakalım nasıl yapacak. Evet, şurada ben bir tane örnek göstermiştim. Al Elif Eslemciğim, bunu kırmadan, tamam mı? Üzerine şekil vermeye çalışacaksın. Şu en alttakini ben böyle boyamıştım. Bunu Ali Ecmel kardeşine vereceğim. Ali Ecmel boya, bir dakika Ali Ecmel. Kırmadan, tamam mı oğlum? Kırılmadan sen de boyamaya çalış bakalım. Al bakalım bunu. Hadi boya. Burasını boya oğlum. Yavaş yavaş oğlum.
Ben de pembe aldım.
Pembe, pink İngilizcesi değil mi?
Evet.
Evet.
Ama ben de o sıra pembeyi çok seviyorum.
Evet, Elif Ali Ecmel kırmadan yapmaya başladı bakalım. Hadi. Evet, Elif Eslem de. Altını değil, üstünü boyayacağız sadece.
Neden?
Şurasını boyuyoruz, evet.
Oraya şekil mi yapacağız?
Oraya gerek yok yani, onu yapıştırıcı. Aa, Ali Ecmel kırdı. Neden kırdı Ali Ecmel? Kırmamamız gerekiyordu. Kırmadan yapmamız gerekiyor. Bakalım Elif Eslem bunu başarabilecek mi?
Dur ben baba, baba.
Tamam, bunu kırdın Ali Ecmel. Tamam. Sen o boyama kitabını getir bakalım Ali Ecmel. Orada bir boyama kitabı var. Onu getir, onu boya sen. Kalemi buraya bırak. Kalemi buraya bırak. Aferin. Hadi git boyama kitabını al da gel. Evet. Süpersin Elif Eslem. Pembe olacak galiba.
Evet, çünkü ben pembeyi çok seviyorum.
Evet. Az kaldı bakalım.
Biz bunu sabah yedik mi?
Evet, sabah yemiştik ya hani yumurtaları.
Evet.
Ekmekle beraber hapur hapur yemiştiniz ya.
Hı?
Şunu şöyle getirelim istersen, onu yere koy. Heh.
Evet, bunu şimdi ben şöyle boyadım.
Evet, bunu pembeye boyadı Elif Eslem.
Şimdi ikincisini boyayacağım.
Onu bir tamamla istersen.
Evet. Şöyle al.
Evet, şu boş olan yer kalmış. Şurayı da boyarsan pembe yumurtamız biter.
Biter.
Ah, kırılıyor mu sanki?
Bilmem neyse.
Ama dikkatli olmamız gerekiyor demiştim ya.
Ya.
Hayır Ali Ecmel, bekle bekle. Sen bunu boya Ali Ecmel. Boyama kitabını boya sen.
Dur.
Evet, az kaldı. Tamam, diğerine geç istersen Elif Eslem. Bu kalsın. Evet bak, bunu böyle boyadı Elif Eslem. Bunu böyle koyalım. Şimdi bir tane daha. Bunu hangi renge boyamak istersin?
Evet. Onu da ben.
Mavinin İngilizcesi neydi?
Blue.
Blue, aferin.
Ne?
Evet. Blue boya bak. Ama dikkatli ol bak, kırılıyor.
Tamam.
Ali Ecmel neden kırıyorsun? Hayır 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 hayır. Bekle sen bunu boya, sonra bak onları sonra kıracağız. Evet.
Bazen kırıyor.
Ama dikkatli olman gerekiyor işte, onun oyunun kuralı bu. Kırmadan boyamak. Dikkatli olman gerekiyor yani.
Ne?
Hayır, daha kırmayacaksın sen. Sonra kıracağız. Sen bunu boya, bunu boya sen. Al bu kapağını kapat.
Sonra kıracağız mı?
Evet.
Neden?
En son ama. Ben renk söyleyeceğim, onu kırmaya çalışacaksın falan.
Baba.
Ama en son bu. Şu an boyamamız gerekiyor bunları. Evet, turuncuya boyuyor Elif Eslem.
Kırınca.
Evet, Elif Eslem bunları kırdı. Bakın. Bunlar kırıldığı için bunları boyamayı kaybetti. O yüzden şimdi elininkini tekrar mora boyamaya çalışıyor. Bakalım boyayabilecek.
Şunu sonra boyayacağız.
Evet, o bir tane kaldı. Sağlam. Bunlar kırıldı görüyorsunuz. O yüzden bunları kıramayacağız. Bunlar kırıldı. Şimdi bakalım bunu mora boyuyor. Kırmadan boyayabilecek mi? Ha gayret. Aa, çıtırdı geldi sanki.
Evet.
Çok mu kırıldı, az mı?
Az.
Tamam o zaman aslında bir şey olmaz. Son olarak kırmızımız kaldı. Onu da tamamladıktan sonra kırmaya başlıyoruz. Şimdi hazır boyamalarımız.
Evet arkadaşlar, şimdi kalemliğimin işi bitince kaldırıyoruz. Ondan sonra iş bırakmıyoruz. Şimdi ben kalemliğimi topluyorum.
Evet.
Şöyle. Kardeşim.
Boyamalarımız tamamlandı ve kaldıralım.
Şimdi
Heh, tamam.
çıkart kapat.
Şimdi oturun bakalım sandalyelerinize. Sandalyelerinize oturun. Sandalyelerinize.
Aa.
Mavinin İngilizcesi neydi?
Blue.
Blue. Mor.
Pink.
Purple.
Purple.
Pembe, pink.
Pink.
Kırmızı, red.
Red.
Turuncu, orange.
Orange.
Hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok. Evet, diğerine geç. Çabuk, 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 çabuk. Diğerine de, diğerine. Evet, diğerine. Evet, çabuk, çabuk, diğerine, diğerine. Çabuk, çabuk, çabuk. Evet, evet, çok hızlı, çok hızlı.